Şimdi arkadaşlar bu 3 kurbağayı bu tarafa, bu 3 kurbağayı da diğer tarafa geçirmemiz gerekiyor. Kurbağaları geçerken yani bir kurbağa diğer kurbağanın üzerinden zıplayabiliyor veya boş yaprağın üzerine geçebiliyor. Örneğin şundan başladık. Şimdi buradaki püf noktası şu. Bu buraya atlarsa bu iki tane kurbağa arka arkaya geldiği için burayı komple tıkamış oluyor. Onun için buraya bu kurbağanın atlaması gerekiyor. Şurada bu kurbağa buraya atlarsa diğer kurbağa buraya atlayacağı için burası tıkanmış olacak. Onun için bu kurbağanın değil de bu kurbağanın atlaması gerekiyor. Burada mecburen bu kurbağa atlıyor. Şurada bu buraya atlarsa arkasını tıkayacağı için bunun atlaması gerekiyor. Burası önemli. Bu atlarsa bu diğeri şuraya atlayacağı için burada bir tıkanma gerçekleşecek. Onun için bunun atlaması gerekiyor ve bu şekilde karşıya atlıyor. Şu mecburen bu şekilde atlıyor. Bu da böyle sıralamadan gittiğimizde basit bir şekilde kurbağalar yer değiştiriyor.